Sayenizde çocuğumla bugün yeniden doğduk. Onun iyileştiğini görmek nasıl bir mutluluk anlatamam. Yavrumu bana bağışladığınız için çok teşekkürler.
Ben LÖSEV'in kurduğu Lösemili Çocuklar Köyü'nde iyileştim. Sevginiz ve desteğiniz hiç eksik olmadı. En yakın arkadaşlarım hala size emanet. Onlara da hep iyi bakın, olur mu?
Lösemili çocuklar desteğimiz ve bağışlarımızla iyileşiyor. Unutmayın ki LÖSEV'e her katkı minik bir çocuğun hayatı demektir. Lösev hayat verir.